Doktor J B Klinik'ten herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Şimdi yine kamera arkasından hemen bir sorumuz geliyor. Ben de sizinle beraber duyacağım. Sor Özlemciğim. BOTOKSUN yan etkileri şöyle söyleyeyim ki, yani şimdiye kadar görmedim ama bir şu olabilir. Belki bir alerjiniz vardır. Yani bir alerjik reaksiyon olabilir botokstan dolayı. E, yan etki olarak yanlış anatomik bölgeye uygulanırsa ki bakın buranın altını çizmek istiyorum. Hiçbir doktor arkadaşım da kolay kolay yanlış yere uygulamaz. Çünkü yerleri bellidir, standarttır yani. Çok böyle e, uzaydan gelme bir şey değil. Çok analitik, yani uzaya roket göndermiyoruz. E, yerleri bellidir. Ama şu oluyor, maalesef şu oluyor. Uyguladığımız zaman, uyguladığımız yerde e, ilaç sonuçta sıvı bir şey uyguluyorsun. İşte buraya bir yere uyguluyorsun atıyorum. Buradan sızabiliyor. Eğer sızarsa işte burada göz kapaklarına gelebiliyor ve geçici bir şekilde göz kapaklarını düşürebiliyor. Bu doktor hatası değil. Bu tamamıyla dokuyla ilgili, kasla ilgili. Kas diyelim ki e, şey yaptı. E, yani o şeyi, sıvıyı tam tutamadı kasın yapısına göre. Ya da başka bir şey var. Hakikaten yani buna bir şey diyemezsiniz. Öngöremezsiniz. Şimdi siz tabii buraya uyguladığınız zaman kasa uyguluyorsunuz. E, kasın bir de lenfatik sistemi var. Lenfatik sistem de bütün vücudunu dolaşıyor. İşte buraya uyguladığınız zaman o lenfatik sistemle yine göz kapağınıza ya da aşağıya doğru sızabiliyor. Ya da başka bir şey var. İşte biz botoks işlemi yaptıktan sonra başka bir videonun konusu ama işte öne mutlaka eğilmeyin diyoruz. E, dikkat etmediniz, unuttunuz, e, unutkan bir anınıza geldi ve eğildiniz diyelim. E, yine sızabiliyor. Yani bu gibi yan etkileri olabiliyor. Onun dışında öyle botoksun bilinen bir yan etkisi yok. Ha, uzun dönemde bir yan etkisi var mı? Yok. Zaten geçici, dört ay sonra etkisi kayboluyor. Kası tekrardan zaten kullanıyorsun. Çok şey duyuyorum işte kullanılmayan kas e, bilmem erirmiş, bitermiş diye bir şey oluyor ama e, zaten bizim amacımız da hani buradaki kaslar e, e, yani zaten istemiyoruz ki, yani güçlenmesini istemiyoruz. Zaten kırışıklık yapan bu kaslar. E, o yüzden belirgin, bariz bir şekilde hani size diyeceğim ya aman işte botoks yaparsan ölürsün, bitersin, ileride kanser olursun. Böyle bir şey şu anda mevcut verilerde, mevcut bilimsel bilgilerde yok. Piyasada duyduğunuz her şey biraz işte kulaktan doğma, Ayşe'den duydum, Fatma'dan duydum bilgileri. O yüzden bilinen öyle çok bariz bir yan etkisi yok botoksun. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.